Selamünaleyküm dostlar. Kapıdan kim geçiyor oğlum böyle var valiz mi taşıyorlar, ne yapıyorlar? Abi A D C yok lan. Nasıl efsane ligi bu? Kim benimle gelecek karşı karşıya? Pakito mu? Paketlerim lan onu. Bir Selena'ya bir şey yapamam kolay kolay. Yakalayamam çünkü onu zor.
Legends'a hoş geldiniz.
Dolaşım yok. Tank değiliz. Ya yukarı gidecektim pardon.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Kim dolaşım aldı? Gözlük de yok. Gözlüğü bir yere gördüm. Nerede gördüm ya? Ulan Mia ile şey üst üste binmiş. Ben ne diyorum nerede bu? Ee, ormana yardım etmiyor musun? Pakito. Azıcık geride oynamakta fayda var. Onu ben kıstıracağım zaman biliyorum.
Tohumları bütün ülkeyi sardı.
Şekil adı olduğu gibi.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla. Dur, gitme. Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgiler sunar.
Vursana bana biraz.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım. Tüm hayatlar
Vada.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aman ben yandım yandım yandım. Gel lan buraya.
öldüğümde yeniden doğacağım. Dur, gitme. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Amanam bitti ya.
Tüm hayatlar biriciktir. Yaprak da bir gün sararır ama aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Ne oldu Lebram? Artistik yapıyorsun, gelsene.
Artık yeter, mana sıfır.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Daha gelmez bu mana. Oyundan düşürdüm ama herifi iyice.
Düşman katledildi.
Bakacak, kill alamayacak, kaçacak buradan. Kaplumbağa da toplan.
Kaplumbağada toplanın.
İyi. Kaplumbağaya gitti bak.
Kana susamış. Saldır. İki de iki.
Ağaç çiçeklerini rüzgara karşı. Dur, gitme.
<laughs> Çıldır.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Geçti.
Hmm, zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Çıldır çıldır. Sen beni kesemen oğlum. Sen beni tek başına asla kesemezsin.
Takımın bir kule yıkanlara
Oyun boyunca kesemez. Bütün itemleri de alsa kesemez. Tek başına yani. Kaçarım en sonunda. Aman ben yandım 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 yandım.
Bir kule yıktı.
Ellerin aşağı mı gitmiş?
Ah, binlerce yıldır
Geri çekil.
Ulan bize altın aldırmadı herif ya.
ihtiyarları aradım.
Seri katil.
<laughs> Öldü. <laughs> Kasılamadı çünkü. <laughs> Bu oyunda düşürmek çok önemli ya. Bana kızıyorlar bazen, niye şey alıyorsun, tank alıyorsun X P'ye de. E zevkli oluyor. Kim gelirse gelsin kesemiyor ki beni. Çıldırıyorlar. Ha, kuleyi alabiliyorlar gerçi, o var. Hadi artık yeter bu kadar. Oyun zaten bitmiş gerçi de.
Takımın bir kule yıktı.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir. Umut tohumları bütün ülkeyi rüzgara karşı.
Ama aldım ama şeyi. Kulenin hasarını alamadık tabii. John bana mı geliyorsun yoksa? Öyle bir hatada bulunabilir misin?
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradı.
Senin de manana tüküreyim ya. Sürekli manası bitiyor bunda. Çarptı kesin.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi
Dönemedi. Virajı alamayarak şarampole yuvarlanan John. <coughs> Orası zor viraj. Alışınca kolay gelsin hepsi. Yanlaya yanlaya gezerim. Ah şuna bir yanlama koysa çok güzel olacak ya. Drift falan yapabilsek. Azıcık aklım var, onu da bunlara mı vereyim ya?
öldüğümde yeni ağaç çiçeklerini rüzgara karşı.
Oo cansına bak sen. Alo Hafız, ne yapıyorsunuz ya? Ha, neyin şovundasın yani? Aman ben yandım yandım. Selena hiç mi oynamadın ya?
Umut tohumları bütün ülkeyi
Nerede lan bu John?
Aman ben yandım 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 ya.
Eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakın.
Böyle zıt diye kaçarsın işte. Geri çekil ya. Her bir şeyin bitti gene.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Bu ne oğlum, averaj maçı gibi ya.
Takımın bir kule.
Karşıda A F K var mı? Hepsi A F K. Püf, hiçbiri oynayamıyor. Ya A D C olmadan olur mu ya?
İki de iki.
iki de iki. Oğlum Lolita'yı kesti lan Mia ile herif.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Yo anasını.
Tüm hayatlar biricik. Ay çiçeklerini
Daha yeni gelmiştim, hemen canım yedi ya.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Oğlum kill de çalamıyoruz ya.
Küfür topraklarımızı aşındırabilir ama gemi irademizi
Hafız ne yapıyorsun lan? Başkan öyle girilmez lan o. Danaya girer gibi. Neye giriyorsun? Belerick ya. Aa, şey, savaşçı desen var. Tank desen var. Hasar desen var. Bir stun'ı çok fazla işe yaramıyor. Gene en iyi oynayan karşıma gelen çıktı ha. Şuraya bak. Ama ben kaçım? bir, iki, üç. Oha, dördüncü olmuşum lan. Yazıklar olsun. A D C'siz oyun oynuyorlar sanki şeyler. Globaller heriflere bak. Öyle her baba yiğidin harcı mı lan o iş? Öyle olduğum bir kere yedi dakikada maçı bitirmeniz lazım. Şuradan göstereyim bu arada. Mevcut lig, eski lig, mistik falan işte böyle. Şimdiki efsane. Bir sıralı gireyim ya şimdi. Gaza geldim.